Merhaba gençler, 345 TYT Matematik soru çözümüne devam ediyoruz. Evet, yaş problemlerinin artık ÖSYM tadında ikinci testindeyiz. Hemen soru 1 ile başlayalım. Ne diyor birinci soru? Osman ile Havva arasında şu şekilde bir konuşma geçiyor. Emekliye kaç yıl kaldı Osman abi? Senin şimdiki yaşının kadar. Benim yaşım senin yaşının yarısı kadar olduğuna göre 2030 yılında emekli olacaksın. Osman emekli olduğunu Osman ve Havva'nın yaşları toplamı 90 olacağına göre bu konuşmanın yapıldığı yıl. Şimdi konuşmanın yapıldığı yıla bakalım. Kim var? Osman var, bir de Havva var. Dikkat et, burası konuşmanın yapıldığı yıl olsun, tamam mı? Ne diyor? Benim yaşım senin yaşının yarısı kadar. O zaman Osman'ın yaşına 2x dersem Havva'nın yaşına x diyeceğim konuşmanın yapıldığı yıl. Peki ne diyor? Emekliye ne kadar kaldı? Osman ne diyor? Senin yaşın kadar. Yani x yıl kalmış. O zaman buraya ben x yıl sonra diyecek olsam. X yıl sonra. Bu ne oldu? Bu 2x mi oldu? Burada da x yıl büyüyecek. X yıl sonra. Buranın yaşı ne olacak? Bu da 3x mi olacak? Tabii ki buradaki yıl neymiş ama 2030 yılıymış. Tamam mı? Buraya dikkat et. 2030 yılında ne diyor? Emekli olacaksın. Emekli olduğunda Osman ve Havva'nın yaşları toplamı 90. Yani 3x ile 2x'i toplarsam kaç çıkıyormuş? 90 çıkıyormuş. Peki buradan ne çıkıyor? 5x 90 mı çıkıyor? 5'e bölsen x dediğim ifade 18 mi çıkıyor? Bana ne soruyor? Konuşmanın yapıldığı şu yılı soruyor. Benim buraya gitmek için dikkat et, x yıl geri gitmem lazım değil mi? X yıl önceye bulmam lazım. Ne yapacağım? 2030'dan x kaçtı? 18. Yani 18 yıl geri gitmem lazım. Tamam mı? Buraya dikkat et. 18. 18 yıl geri gidersem 2030'dan 18 çıkarırsa cevabım 2012 olur. Yani birinci sorunun cevabı D şıkkı çıkar. Yani şu konuşmanın yapıldığı yıl neymiş? 2012 yıl olur. Evet, birinci soruyu bu şekilde hallettik. Hemen ikinci soruya geçelim. Ne diyor? Aşağıda 2000 yılında evlenen bir çiftin kurdukları ailedeki bireylerin yaşları toplamı yıllara göre dağılımı göstermiştir. 2000 yılı, 2005 yılı, 2010 yılı. 2000 ile 2005 yılı arasında birinci çocuk, 2005 ile 2010 yılı arasında ikinci çocuk olduğuna göre büyük çocuk kardeşinden kaç yaş büyüktür? Şimdi bak, dikkat et, anne var, anne, baba var, tamam mı? Birinci çocuk var ve ikinci çocuk var. Şimdi şunların hepsini yazdık. Şimdi şurada hangi yıllarım var? 2000 yılım var, değil mi? 2005 yılım var ve burada da 2010 yılım var. Şimdi 2000 yılında bana şurayı vermiş. Ne vermiş? Anne ile babanın yaşlarının toplamını vermiş. Kaç vermiş? Şurada 42 mi vermiş? Bu ikisinin toplamı 42 oluyormuş. Şurası 42 oluyormuş. Peki 2005 yılına geldiğinde anne ile babanın toplamı ne olur? Dikkat et, 2005 yılına geldiğinde 5'er yaş büyümesi lazım değil mi? Çünkü arada 5 yıl zaman farkı var. Anne de 5 yaş büyüdü, baba da 5 yaş büyüdü. Normalde buranın 52 olması gerekiyordu. Nereden buldum? 42'ye 10 ekledim, 52.
Ama burada kaç demiş? 55 demiş. Niye? Burada çocuk var. Demek ki 2005 yılına geldiğimde çocuk kaç yaşında olacakmış? 3 yaşında olacakmış. Peki 2005 yılında çocuk 3 yaşında olduğuna göre bu çocuk ne zaman doğmuştur? O zaman birinci çocuk, dikkat et, 3 yaşında olması için 2002 yılında doğmuş olması lazım. Tamam mı? Buraya kadar bir sıkıntı var mı? Yoktur diye düşünüyorum. Şimdi 2010 yılına geldiğimde, dikkat et, 2010 yılına geldiğimde anne ile babaya bakacak olsam 2010 yılına geldiğimde ne olması lazım? 5'er yaş büyüyecek, 52, 5 5 büyüyecek, 10 daha büyüyecek, burası 62 olması lazım. Çocuk 3 yaşında, çocuk da 5 yaş büyüyecek, çocuk da 8 yaşında olması lazım. Buranın toplamı kaç oluyor? Normalde 70 olması gerekiyordu. Dikkat et, 62 ile 8'i topladım, 70 olması gerekiyor. Burası 70. Ama kaç olmuş? 74 olmuş. Demek ki 2010 yılına geldiğimde şuradaki ikinci çocuk kaç yaşında olacakmış? 4 yaşında olacakmış. 2010 yılında çocuk 4 yaşında olacakmış. O zaman ikinci çocuk ne zaman doğmuştur? 2006 yılında mı doğmuştur? Nasıl buldum? 2010'dan çıkartarak. Birinci çocuk ikinci çocuktan kaç yaş büyüktür diye sorduğu için biri 2002'de doğmuş, öbürü 2006'da doğduğuna göre kaç yaş büyük olması lazım? 4 yaş büyüktür derim. Evet, ikinci soruyu da bu şekilde çözmüş olduk. Geçelim üçüncü soruya. Geçtim gitti. Bir botanik bahçesine 2015 yılında her biri 7 yaşında olan bir grup öğrenci, 2020 yılında her biri 10 yaşında olan başka bir grup öğrenci geziye gitmişti. Gruplara bahçeyi gezdiren görevli, bahçedeki aynı tarihi ağaç için iki gruba da bu ağacın yaşı hepinizin yaşları toplamına eşittir demişler. Bu iki gruptan ilk gruptaki öğrenci sayısı ikinci gruptaki öğrenci sayısından 10 fazla olduğuna göre 2020 yılında bu ağaç kaç yaşındadır? Şimdi 2015 yılı ve 2020 yılı değil mi? Yazdım. Bak buraya x kişi gelmiş. Burası daha fazlaymış. Ne kadar fazlaymış? 10 fazlaymış. O zaman buraya x artı 10 kişi mi gelecek? Başka ne bilgi biliyoruz? Buradakilerin yaşlarının hepsi 70'miş. Buradakilerin yaşları her biri 10'muş. Şimdi görevli ne demiş? Bu ağaç hepinizin yaşları toplamına eşittir o yılda. Peki şuraya bakacak olsam buradan ağaç ne olması lazım? Ağacın yaşı, dikkat et, çarpacağım. Çarparsam 7 ile x 7x artı 70 olması lazım. Buradaki ağacın yaşı budur. Buraya bakacak olsam 2020'deki ağacın yaşı ne olacak? Yine aynı ağaçtan bahsediyoruz. Ağacın yaşı ne olacak? 10x olması lazım. Bana soru ne soruyor? 2020 yılında ağaç kaç yaşındadır? Yani 10x nedir diye soruyor soru. Şimdi buna odaklanacağım. Peki bu ikisi de aynı ağaçtan bahsediyorum ya. Ne yapacağız? Bu ikisini direkt birbirine mi eşitleyeceğim? Hayır. Dikkat et. Ağaç burada 2015 yılında 7x artı 70 yaşında. Buraya geçene kadar ne olması lazım? 5 yıl sonra. Yani 5 yıl daha ağacın ne yapması lazım? Büyümesi lazım. O zaman ben 7x artı 70'e bir 5 daha eklersem 2020'deki yaşı yani 10x'e eşit olur.
Tamam, 7x'i karşıya attığımı düşünsem burası 75 mi olur? Buraya kaç kalır? 3x mi kalır? 3'e bölersem x kaç olur? X de 25 çıkar. X 25 buldum. Bana ne soruyordu? 10x'i mi soruyordu? O zaman bunun cevabı 10 çarpı 25'ten cevabımız 250 olur derim. Yani buradaki cevabımız D şıkkı çıkıyormuş. Evet, bu soruda ne yaptık? Bu şekilde çözmüş olduk. Geçelim diğer soruya. 2022 yılında telefon bankacı işlemi yapan Ali'ye doğum tarihinin son iki basamağı güvenlik amacı sorulmuş fakat Ali soruyu yanlış anladığı için yaşını söylemiştir. Ha, yaşını söylemiş bak. Normalde neyi sormuş? Son iki basamağını sormuş. Tamam. Bu durumda Ali verdiği cevap yine doğru olmuştur. Telefon bankacı kullanım yaşı en az 18 olduğuna göre Ali'nin yaşının basamaklarındaki rakamla toplamı nedir? Şimdi Ali'nin iki ihtimali var. Ya 2000 yıllarında doğmuştur ya da 1900 yıllarında doğmuştur. 2000 yıllarında doğduğunu düşünürsen yaparsan şu en az 18 şartını sağlamıyor. O yüzden sen onu denersin. Benim denediğim gibi denersin. O zaman biz ne diyelim? Ali 1900'lü yıllarda doğduğunu düşünsen. Ali'nin doğum tarihi 1900 AB olsun. Şimdi Ali'nin doğum tarihi bu. Tamam mı? Ali'ye ben ne sormuşum? Son iki basamağını sormuşum. Yani AB'yi sormuşum. Ali bana ne demiş? Yaşını söylemiş. Ve bu ikisi de aynı soru çıkmış. Peki yaşı nasıl bulurum? Yıldan 2022'den 1900 AB'yi çıkarmam lazım. 2022'den eksi 1900 AB'yi çıkartmam lazım. Peki bunu nasıl yaparım? Dikkat et. AB burası 2022 eksi burası 1900, şöyle parantez içine yazayım hatta. Artı AB şeklinde yazabilir miyim? 1900 AB. Mesela 1973. Ben bunu şöyle yazabilir miyim? 1900 artı 73 şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. O şekilde yazdık. Peki bunu eksi içeri dağıttığımı düşünürsem 2022 eksi 1900 eksi AB olacak. Değil mi? Şu eksi AB'yi karşı atarsam. Bu AB dikkat et, iki basamaklı bir sayı, tamam mı? Yani A çarpı B değil. Burası AB artı AB oluyor. 2022'den 1900 çıkarsa burası 122 çıkar. Burası 2 tane AB çıkar. Burası 122'ymiş. 122'ye bölersem AB kaç çıkar? 61 çıkar. O zaman Ali'nin yaşı da 61'miş. Doğum tarihi de 1961'miş. Ne diyor? Ali'nin yaşının basamaklardaki rakamları toplamı. Yaşı kaçtı? Yaşı 61 mi? Bunun da rakamları toplamını soruyor. 6 artı 1'den cevabımız 7 olur derim. Yani 4'ün son cevabı da B şıkkı çıkıyormuş. Evet, bunu da bu şekilde hallettik. Ne yapıyoruz? Geçiyoruz diğer soruya. Geçtim. 2014 yılında doğan Kerem babasına arabasının model yılını sorduğunda babası Kerem'e, bu arabayı sen doğmadan önce 28 yaşındayken aldığımda arabanın yaşı senin bugünkü yaşının yarısı kadardı. Arabayı aldığım yıl araba ile benim yaşımın toplamı senin arabanın bugünkü yaşının toplamına eşittir demişti. Babasının şimdiki yaşı Kerem'in şimdiki yaşının 6 katına eşit olduğuna göre arabanın model yılı nedir? Şimdi burada kim var? Kerem var.
Başka babası var. Ve araba var. Şimdi ne diyor? Önce şuradan başlayalım bak. Dikkat et. Şurayı görüyor musun? Şu cümle. Burada ne diyor? Babanın yaşı Kerem'in yaşının kaç katıymış? 2 katıymış. 6 katıymış. Ama dikkat et. Şurada bir şey diyor. Sen doğmadan 28 yaşında aldığın arabanın yaşı senin bugünkü yaşın yarısı. Yarısını alacağım için Kerem'e ne diyeyim? 2x diyeyim. Şimdi Kerem'in yaşı. Şimdiki yaşı bak. Şurası şimdiki. Tamam mı? Şimdiki yaşına 2x dersem babasının yaşı 12x olacak. Tamam mı? Burada bir sıkıntı var mı? Bu arada Kerem ne zaman doğmuş? 2014 yılında da doğmuş. Bunu da yazdık buraya. Ne diyor? Bu arabayı sen doğmadan önce 28 yaşında. Babası kaç yaşındayken almış? 28 yaşındayken almış. Aldığımda arabanın yaşı senin bugünkü yaşının yarısıydı. Yani bu 2x ise araba x yaşında olacaktır. Tamam, arabayı bu zaman almış. Tamam, ne diyor? Arabayı aldığım yıl arabayla benim yaşımın toplamı, yani 28 artı x değil mi? Arabayla benim yaşımın toplamı. Senin ve arabanın bugünkü yaşı. Şimdi Kerem'in bugünkü yaşı belli. 2x. Ama ne belli değil? Arabanın şuradaki bugünkü yaşı belli değil. Peki nasıl bulacağım? Dikkat et. Şuraya dikkat, şurada ne kadar zaman farkı var? Burada 12x eksi 28 tane zaman farkım var. Değil mi? Buraya gitmesi için. O zaman buradan ne yapacağım? 12x eksi 28 yıl sonra gitmem lazım. Çünkü dikkat et, bu arabayı aldığı zaman ileri gideceğim. Gidersem ne olur? Üzerine ekleyeceğim değil mi? X 12x daha burası 13x eksi 28 olur. Arabanın şimdiki yaşı buymuş. Bunu bulmaya dikkat et. Bak burası önemli. Bunu bulamıyorsan zaten soruda çok sıkıntı yaşarsın. Yani sorunu bir türlü getiremezsin. Peki arabanın şimdiki yaşını şöyle yazarsam 13x eksi 28. Bunlar birbirine eşitmiş. Burada ne çıkacak? Dikkat et. Burası 28 artı x. Burası da 15x eksi 28 çıkar. 28'i buraya attığımı düşünsem, x'i de buraya attığımı düşünsem 28 28 56 olur. Burası da x 15x 14x mi olacak? X nasıl geçecek? Eksi 7'ye geçecek. X buradan 4 çıkar. X 4'müş. Peki. Burası ne olacak? Dikkat et. 8. O zaman burası x'e 4 yazarsam 48 değil mi? Şeklinde yazdım. Arabanın model yılı. Arabanın model yılını bulmamız lazım. Nasıl bulacağız arabanın model yılı? Şimdi dikkat et. Buradaki arabanın yaşı kaç? 13x eksi 28 mi? 13 çarpı 4 eksi 28. Yani 52 eksi 28 mi çıkacak?
52'den 28 çıkarsa araba 24. Araba burada kaç yaşındaymış? 24 yaşındaymış. Peki bu yıl nedir? Kerem ne zaman doğmuş? 2014 yılında doğmuş. Kerem şu anda kaç yaşında? 8 yaşında. O zaman burası 2014'te ne yapacaksın? 8 eklemen lazım. Eklersen bu 2022 mi çıkar? Şu anda 2022 yılındayız. Bize ne diyor? Arabanın modeli. Dikkat et. Araba 2022 yılında 24 yaşındaymış. Arabanın model yılını nasıl bulurum? 2022'den 24'ü çıkarsam arabanın model yılını bulurum. Bu da 1998 olur. Demek ki arabanın model yılı neymiş? 1998 olur. Yani cevabımız B şıkkı çıkıyormuş. Evet, bunu da ne yaptık? Bu şekilde hallettik. Umarım anlaşılmıştır. Çok güzel bir soru. Söyleyeyim. Sınavda gelebilir mi? Gelebilir. Yani bu tarz sorulara dikkat et. Geçeyim mi? Geçtim. Şimdi ne diyor? Bir güvenlik firmasına görev yapan personelin rütbelerinde bulunan her bir simgesi personelin görev yaptığı belirli bir sayıdaki yılı temsil etmektedir. Aşağıda güvenlik görevlisi Yaşar ve Serkan'ın rütbeleri gösterilmiştir. Yaşar ve Serkan bu firmada görev yapmaya aynı yaşta. Bak burası önemli. Aynı yaşta başlamış ve Serkan'ın görev başladığı yılda her ikisinin yaşla toplamı 56 olmuştur. Bugün itibariyle ikisinin bu firmadaki görev sürelerinin toplamı neymiş? 24 yıl olduğuna göre. Şimdi bu rütbeler her biri bir simge mi, yıl mı gösteriyor? Her biri x yıl gösterdiğimi düşünsen. O zaman buradan şunu anladım. Yaşar'ın rütbesi 5x. 5x yıl 5 kere çalışmış. Öbürü de 3 kere çalışmış. Bunun toplam kaç eşit olması lazım? 24 eşit olması lazım. Yani 8x 24 olması lazım. X eşittir 3 olması lazım. Her bir çizgi 3 yılı temsil etmektedir. O zaman şuradan şunu diyebilirim. Yaşar 15 yıl çalışmıştır. 15 yıl. Öbürü kaç yıl çalışmıştır? Öbürü 3, 6, 9 yıl çalışmıştır. Tamam mı? Peki ne diyor? Aynı yaşta göreve başladı. İkisinde A yaşında. Bu A yaşında göreve başlasın. Bu da A yaşında. İkisi de A yaşında göreve başlasın. Ne diyor? Şurada dikkat. Serkan'ın görevi başladığı yıl. Görevi başladı. Peki dikkat et. Yaşar daha erken göreve başladı değil mi? Yaşı daha büyük çünkü. Peki bunun görevi başladığı yılda Serkan'ın görevi başladığı yılda Yaşar'ın rütbesi yaşı kaç olur? Dikkat et. 2 çizgisi aç. Yani şu 1, 2. 6 yılda geçmiştir. O zaman bu görev başladığı yıl A yaşındaysa, bu görev başladığı yıl A yaşındaysa bu görev başladığı yıl ne olur? A artı Serkan'ın görev başladığı yılda A artı 6 yaşında olur. Bir türlü konuşamadım. Neyse. Dedik gitti buna. Bu ikisinin toplamı kaça eşit olacakmış? 56'ya. Yani A artı 6 artı A eşittir 56 olacakmış. Şunu karşıya attım üstem. AA 2A eşittir 50 olur. A buradan 25 olur.
Tamam, A'yı 25 buldum. Demek ki Yaşar 25 yaşında bu ne yapmış? Göreve başlamış. Yaşar bugün kaç yaşındadır? Dikkat et. Kaç yıl, kaçıncı yılı? 15. yılı. O zaman ne yapacağız? 25'e 15 daha eklersem kaç yaşında olduğunu bulurum. Demek ki Yaşar kaç yaşındaymış? 40 yaşında olur. Şuradaki en önemli kısım şu A iken A artı 6'yı yakalamak lazım. Yani nereden yakaladım? Dikkat et, şurada 1, 2 çizgi eksik ya. Her çizgi 3 yaşa denk geldiği için 6 yaş eksik olması lazım. Oradan yakalaman lazım. Evet, geçiyorum. Geçtim gitti. Aşağıda nüfus cüzdanında mavi olanlar erkeklere, kırmızı olan kadınlara aittir. Elif üniversiteden mezun olduğu yıl şekilde nüfus cüzdanında bulunan isimleri farklı. 5 kişiden erkeklerin yaşa toplamı kadınların yaşa toplamı eşit. Bak şurada dikkat et. Eşit. Cem ve Ali'nin yaşa toplamı kaçmış? 30'muş. Tamam, bunu buldum. Kartlardaki doğum tarihi dikkate alındığında Elif'in üniversiteden mezun olduğu yıl. Elif'in üniversiteden mezun olduğu yıl. Yani şu anda mezun oluyor değil mi? Mezun olduğu yıl. Tamam. Şimdi burada dikkat et. Şu ki yaşları görünenlerde en büyük hangisi? Elif mi? En küçük kim? Şu alttaki 2000 yılında doğan. Bunun yaşına ben x dersem. Bunun yaşı ne olur? Şunun yaşı ne olur? Bunun yaşı x artı 5 olur. Çünkü 5 yıl daha geç, 5 yıl daha erken doğmuş. Bunun yaşı da x artı 10 olur. Peki şu ikisinin yaşları toplamı da neymiş? Hocam bu ikisinin yaşları toplamı zaten vermiş. 30 vermiş Ali ile Cem'in. Şimdi ne demiş? Erkeklerin yaşları kadınların yaşlarının toplamına eşitmiş. Peki erkekler ne var? 30 var. Bir de şurada görünmeyen isim ne var? O da nedir? X artı 5 mi? Bu erkekler. Kadınlar ne? X artı x artı 10 mu olması lazım? Burası 35 artı x eşittir 2x artı 10 olması lazım. Şu x'i karşıya attım. Onu da buraya attım düşse 25 eşittir x olur. X eşittir 25'miş. Şimdi bana ne diyor? Elif'in üniversiteden mezun olduğu yılı soruyor. Şu 25 ise dikkat et. Burası kaç olacak? Hocam bakıyorum burası 35. Demek ki Elif üniversiteden mezun olduğunda 35 yaşındaymış. Doğum yılı ne? 90. Bize ne soruyor? Mezun olduğu yılı soruyor. 1990'a 35'e eklemem lazım. Eklersem buradan cevabım 2025 çıkması lazım. Yani cevabımız C şıkkı çıkar. Evet, bu soruda ne yaptık? Bu şekilde halletmiş olduk. Şuradaki kimliklere bakıp kimin daha büyük kimin daha küçük olduğunu anlaman lazım. Geçeyim mi? Geçtim gitti. Ahmet evdeki beyaz eşyaların garanti süresini soran kızına. Buzdolabı sen doğmadan 3 yıl önce, fırını da ablan 6 yaşındayken almıştık. Her ikisinde 20'şer yıl garantisi vardı. Buzdolabının garantisi geçen yıl bitti. Fırının bitmesine daha 3 yıl var. Ahmet'in eşyaları satın aldığı andan itibaren garantisi başladığına göre konuşmanın yapıldığı yıl Ahmet'in yukarıda bahsettiği iki kızın ablalı yaşa toplamı. Şimdi bir abla var. Abla var. Bir de kardeş var. Tamam mı?
Şimdi abla için ne demiş? Şunu demiş. Fırını ablan 6 yaşındayken almıştık. Şimdi fırını ablan 6 yaşında. Şurada ablası 6 yaşında. Peki fırının garantinin bitmesine kaç yıl kalmış? 3 yıl kalmış. Demek ki fırını kaç yıl kullandın? 17 yıl kullandın. Hani garantisi 20 yıldı ya. Daha 3 yıl kalmış. 17 yıl kullandığına göre ablanın yaşı ne olacak? Dikkat et. 6'ya 17 eklersen ablanın yaşı 23 olması lazım. Buradan ablanın yaşını yakaladık. Var mı bunda bir sıkıntı? Şimdi öbür cümleye geçecek olsam öbüründe maviyle yapayım. Buzdolabını sen doğmadan 3 yıl önce aldım. 3 yıl önce aldım diyor. Hadi o zaman şu andaki yaşına eksi 3 diyelim. Hani konuşmaya göre. 3 yıl önce aldım. Peki ne diyor? Buzdolabının garantisi geçen yıl bitti. Oo, buzdolabı bitmiş. Ne zaman bitmiş? Geçen yıl. O zaman buzdolabını kaç yıl kullandın? 20. Bir yılda geçen yıl dediği için buzdolabını 21 yıl kullandın. Yani buradan buraya geçerken 21 yıl geçmesi lazım. Buradan buraya geçerken nasıl 17 yıl geçiyorsa orada da 21 yıl. Peki eksi 3'e 21 eklersem ne olur? Dikkat et. Eksi 3 21 daha burası 18 mi olur? Demek ki burası da 18 yaşında oluyor. Şöyle eksi 3 artı 21 yazdım. Evet. Bana ne soruyor? Bu ikisinin yaşlarının toplamını soruyor. Biri 23 yaşındaymış, biri 18 yaşındaymış. Toplarsam buradan kaç çıkar? 41 olur. Demek ki yaşlar toplamı kaç çıkıyormuş? 41 çıkıyormuş. Evet, böylelikle ne yapmış olduk? Testi bitirmiş olduk. Bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.